Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün bana en çok sorulan ev ziyareti hakkındaki 4 sorunun cevabı için birlikteyiz. Hazırsan başlayalım. Birincisi, ev ziyareti yapmak zorunda mıyız? Ev ziyaretleri okul öncesi eğitim program kitabımızda yer almakla birlikte öğretmenin mesai saatinin dışında bir zaman aralığı gerektirdiği için çok da denetlenmeyen bir durum ama faydası var mı? Çok faydası var. Çocuğun yaşadığı ev ortamını görmeniz, o evdeki ziyaret anında aileyle çocuğun iletişim diline şahit olmanız, çocuğun evdeki davranışlarını gözlemlemeniz çocukla ilgili inanılmaz bilgiler veriyor size. En sevdiği oyuncağı gösteriyor, var olan yaşam standartını görüyorsunuz. Ailenin yanında kendini ifade edebiliyor mu? Ya da aile mi onun yerine daha çok konuşuyor? Bunlarla ilgili çok muazzam bilgiler edinebiliyorsunuz. O yüzden bence kesinlikle yapılmalı. İkinci soru, ev ziyaretlerine yalnız mı gidiyorsunuz? Ben yalnız gidiyorum ama aslında yönetmelik gereği yanınızda bir müdür yardımcısı ve rehber öğretmenle birlikte gidebilirsiniz. Ben neden yalnız gidiyorum? Çünkü ben sabahçı olduğumda öğleden sonra, öğlenci olduğumda da sabah gittiğim için bana uyan zaman aralığı ve daha doğrusu velime uyan zaman aralığı da aynı şekilde rehber öğretmenime ve müdür yardımcıma uygun olmayabilir. Dolayısıyla ben yalnız gitmeyi tercih ediyorum ama sizler söylediğim gibi yanınıza bir rehber öğretmen ve müdür yardımcınızı da alarak gidebilirsiniz. Üçüncüsü, ev ziyaretine giderken yanınızda herhangi bir hediye götürüyor musunuz? Bu çok geliyor bu ara. Bundan önceki yıllarda sürekli ev ziyareti yapan bir öğretmendim. Bunu söyleyeyim ve hiçbir zaman giderken yanımda böyle bir hediye götürmedim açıkçası çocuğa. Çünkü siz zaten onun için zaman ayırıyorsunuz, okul dışında bir saat belirliyorsunuz. Onun için ayrıca emek veriyorsunuz aslında ve zamanınızı onu tanımaya ayırıyorsunuz. Ama bu noktada illa yanınızda bir hediye götürmek zorunda değilsiniz. Bu yıl ben giderken yanımda yapboz götürüyorum. Çünkü bana öğrencilerim için gönderilen yapbozlar vardı. Ben bunları öğrencilerimin evine gittiğimde veriyorum onlara. Çünkü sınıfta zaten yapbozlarımız var. Her çocuğuma o yapbozu götürdüm. Bir arkadaşım bu minika çocuk dergileri var ya, onu götürüyor. Ya da işte her bir çocuğa giderken bir kalem götüren arkadaşım var. Ama götürmek zorunda mısınız? Hayır. Çünkü şu anda zaten her çocuğa tek tek hediye almak gerçekten bazen mümkün olmayabilir bu ekonomik şartlar dolayısıyla. Yani hediye zorunlu değil. En çok gelen dördüncü soruda ev ziyaretlerinde neler yapıyorsunuz? Şöyle söyleyeyim, ben ev ziyaretine gidiyorum. Zaten gitmeden önce velime bir kahvenizi içmeye geliyorum diyorum. Çünkü onları zahmete sokmak veya herhangi bir sıkıntıya uğratmayı açıkçası istemiyorum. Ve gittiğimde ne yapıyorum? Ortamı gözlemliyorum. Çocukla aile arasındaki konuşma biçimine bakıyorum. Sonra aa, odan var mı? Hadi bana odanı göster diyorum. Ya da en sevdiğin oyuncağın ne? Oyuncağını görüyorum. Hadi bakalım, o zaten diyor ki öğretmenim bak bu var işte, bununla oynayalım mı? Onun istediği o oyuncakla birlikte onunla birazcık oynuyorum.
Bu noktada aslında her evin dinamiği ve enerjisi farklı. Bazen gittiğimiz evlerde çocuğun ailesiyle çok farklı sohbetler ediyorsunuz. Ama her evde rutin olarak yaptığım şey çocuğun varsa odasını ziyaret etmek. Onunla, onun istediği bir oyuncağıyla oynamak. Aklınıza gelecek ne varsa çocukla orada onunla ilgili bir paylaşımda bulunmak. Sonrasında da eğer ailesiyle görüşmeniz varsa çocuk yanınızda yokken bireysel olarak konuşmanız gereken şeyleri de aileye ifade etmeniz. Ben yıllardır ev ziyaretleri yapıyorum. Benim de ilkokul öğretmenim bize ev ziyareti yapmıştı. O günü hala hatırlıyorum ve bendeki etkisi çok büyüktü. Ben kendimi çok değerli hissetmiştim o gün. O yüzden elimden geldiğince her öğrencimin kendini değerli hissetmesini sağlamaya çalışıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu faydalı buluyorsan beğenmeyi ve daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutma. Hoşça kal.